Selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki birkaç gün önce böyle bir doing bog yapmıştım. Bu tarz, arkası da böyle ve blok çıkmıştı. Ben bunlardan tam tamına 5 tane daha yaptım. Şu tarzı göstereyim. Teker teker de göstereyim. Bu tarz bir Haribolu yapmıştım. Arkası böyle. Bu tarz kalpli. Arkası böyle yine. Bir tane daha kalpli. Arkası böyle. Ve kalpli gülen yüz. Arkası da böyle. Ve tam tamına bunları size çekme sebebim, siz bunları hangisini açayım ona karar vereceksiniz. Ama nasıl mı karar vereceksiniz? İlk önce abone olmanız lazım. Abone olanlarınkini açacağım. Yani istediklerinizi açacağım. Ve tüm paylaştığım kanalımdaki videolara like atmanız lazım. Eğer atmazsanız like veya kanalıma abone olmazsanız yapamayabilirim. Üzgünüm o yüzden. Bir de yorumlara yazmayı unutmayın. Ben kanalına abone ve like attım. Şunu şunu açar mısın? Mesela örnek veriyorum. Ben kanalına abone olup like attım. Bunu açar mısın gibi örnek. Eğer açtırmak istemiyorsanız o size kalmış. İster olun kanalıma abone, ister olmayın. O zaman ne diyeyim? Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.